Değerli dostlar, kıymetli havacılar, bir kez daha birlikteyiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle son yayınlarımdan sonra sizden aldığım destek bizi inanılmaz mutlu ediyor. Gelen mesajlar, yorumlar hepsini tek tek okumaya çalışıyorum. Tek tek incelemeye çalışıyorum. Yani nasıl söylerler, kayda değer olanları, bazen çok abartılı şeyler geliyor. Kayda değer olanları tekrar arkadaşlarım inceliyor, bana dönüyorlar. Bu bana tabii güç veriyor. Yalnız olmadığımı hissettiriyor. Bu yüzden her birinize gönülden teşekkür ediyorum. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Her yeni bilgi beni hem sevindiriyor hem de içimi burkan bir tarafa sürüklüyor. Çünkü bir yandan anlattıklarımızın doğruluğunu teyit ederken kabin memurları, teknikçiler, diğer personeller bana ulaşıyor ve sorunlarını anlatıyor. Diğer yandan aynı insanlar işlerinden ediliyor. Hayatlarının en kritik dönemlerinde yalnız bırakılıyor. Düşünün şimdi genç yaşınızdasınız ve yıllarınızı o şirkete adamışsınız ve bir anda emek verdiğiniz kurumdan bir günde koparılıyorsunuz yani. Gerekçe kimi zaman performans, kimi zaman rapor, kimi zaman da hiç mantığı olmayan basit bahaneler. Ama arka plandaki oyunu artık hepimiz biliyoruz. Ve beni en çok üzen şey şu. Bu çocukların tek derdi uçmak, işini yapmak, ekmeğini kazanmak, tek istekleri haklarının yenmemesi. Yani bu çok değil ki. Yani elinizde güç var diye bu gücü garibanlara veya çalışanlara, emek verenlere uygulamak zorunda değilsiniz. Bugün THY'de yaşananlar bu gençlerin hayallerinin, emeğinin, onurunun nasıl örselendiğini bir kez daha ortaya çıkarıyor. Benim için en acı taraflardan biri de şu. Bir yandan Ali Bey haklısınız, aynısı bana da yapıldı diye mesajlar gelirken diğer yandan da abi ben bugün işten çıkarıldım diyen ses kayıtları geliyor. Ve çelişki değil arkadaşlar, bu bir çelişki değil, bu kurumsal bir çürümüşlüğün sonucu. Ve buna ses çıkarmayacaksak neye ses çıkaracağız açıkçası? İnanın sizden gelen her bilgi, bir not, bir belge benim için çok değerli. Çünkü artık tek bir kişinin değil, binlerce çalışanın ortak hikayesini anlatıyoruz. Beni mutlu eden taraf doğru bildiklerimizi kamuoyuna aktarmamız. Ya bu YouTube kanalı bizim için çok iyi oldu. Üzen taraf ise doğruların birilerinin ekmeğiyle, hayatıyla, geleceğiyle ödendiği gerçeği.
Bugün burada bir kez daha söyleyeyim. Ben haklı oldukları yerde çalışanların yanında olmaya devam edeceğim. Kimsenin sesi kısılmasın diye konuşacağım. Benim sesimi kısmak isteyecekler ama ben her türlü konuşacağım. Beni izleyen, destek veren, cesaretlendiren herkese teşekkür ediyorum. Ama şunu da bilin. Ben mutlu değilim. Çünkü siz mutsuzsunuz. Bu kadar emek verilen bir mesleğin bu kadar kolayca harcanmasına gönlüm razı değil arkadaşlar. Şimdi gelin tüm bu yaşananları belgeleriyle, detaylarıyla adım adım konuşalım. Ama önce Air Albania konusuna bir şey yapalım, konuşalım. Bu Air Albania'da iki büyük problem var. Birisi makam tartışması, makam savaşı. Diğeri de bu makam savaşı arasında çalışanların veya ödenmesi gereken paraların ödenmemiş olması. Mesela neydi? Sinan Işık diye bir herif var. Yani bu yeni atandı göreve. Daha önce de bu görevdeymiş. Bu Air Albania'dan işten çıkarıldıktan sonra mahkemeye gitmiş. Mahkemeye gidip sonra uzlaşma olmuş arada, 70 bin euro almış ve Sinan Dilek'le, yani mevcut yönetim Sinan Dilek'teyken Sinan Dilek'le masaya oturuyorlar. Neyse, avukatlar oturuyordu belki, bana gelen bilgiyi paylaşıyorum sizinle. Sinan Dilek ki yani makamından indirmek için inanılmaz bir şey yapıyor, kurgu yapıyor. İnanılmaz ağzı laf yapan, ikna kabiliyeti yüksek birisi Sinan Işık. Dolayısıyla ben kendisine ulaşmaya çalıştım ama ulaşamadım. Dolayısıyla bu Arnavutluk tarafının hissesi fazla olduğu için Türk Hava Yolları'na diyorlar ki işte biz bu sefer CEO'yu değiştirmek istiyoruz. Sinan Dilek yerine Sinan Işık'ı atacağız. Ya arkadaşlar, bu çocuk oyuncağı değil. Burada büyük bir oyun var bana göre. Ama bana kalırsa bu Air Bosna örneği gibi batıracaklar bu şirketi. Batarken de birileri cebini cukkalandıracak. Yani burada bildiğim kadarıyla Arnavutluk hükümetinin de büyük desteği var. Ama Air Albania'nın geleceğini iyi görmüyorum. Çünkü personel 3-4 aydır doğru dürüst maaş alamıyor. Hatta hiç alamadığı söyleniyor. Bir de inanılmaz derece sektöre borcu var. Yani TGS'den İstanbul Hava Yolları'na kadar, işte ikram şirketinden tekniğe kadar her türlü borcu var. Yani bu işte hat bakım hizmeti veren teknik var ya, onlara kadar borcu var. Yani bir borç sarmalı içinde şirket şu anda. Yani ben takip edeceğim.
Tabii Sinan Işık da bize ulaşırsa ben onunla da konuşmaya hazırım. Keza Sinan Dilek de adı geçtiği için söylüyorum. Türk Hava Yolları kanadının atadığı bir CEO'ydu. Dolayısıyla o da bize ulaşırsa ona da bu ekranlar açık. Şimdi gelelim DHM'deki bir gelişme. Devlet Hava Meydanları Birleşik Taşımacılık Sendikası diye bir sendika var. Bu memurların sendikası. 2026'da 18 Şubat'ta eylem kararı aldı. Yani bir günlük eylem, işi bırakma kararı aldı. Bunun da gerekçesi hava trafik kontrolörlerine daha fazla havacılık tazminatı verilmesinden kaynaklanıyor. Yani şu iş bir bitip de bu kaos sona ermedi diye çok hayıflanıyorum. Nasıl olacak bu eylem? Çünkü ben bunda çok emeğim var. Yani bu havacılık tazminatının geçmesi ta 2000'li yılların başına dayanıyor. Ben o yıllarda çok yazılar yazmıştım. İşte bir an önce ödenmesi, işte bu dünyada bu işte uçaklar havamızdan, hava sahamızı kullanırken bir sürü para alıyorlar, biz niye almıyoruz diye yazılar yazmıştım. Orhan Birdal zamanında da bu gerçekleşmişti. O zaman belki çok böyle adaletli bir dağıtım olmamıştı ama en azından adı konmuştu. Şimdi yani bu tazminattan o kadar çok isteyen var ki, yani sivil havacılık dahil oldu, işte meteoroloji istiyor, ondan sonra belki askeri hava trafik kontrolörleri var, onlara da vermek lazım, askeri pilotlara da vermek lazım, havacılık çalışanlarına vermek lazım, velhasıl vermek lazım, vermek lazım. Dolayısıyla bu işin ucu açık ama sendikada kararlı ve 18 Şubat 2026'da bir günlük iş bırakacaklar. Nasıl olacak? Önce işte bordroları yakacaklar genel müdürlüğünün önünde. Sonra işte bir günlük ne derler ona? Hastaneye gidecekler, viziteye çıkacaklar. Yani bir nevi DHM Genel Müdürünü masaya çağırmak gibi bir hissiyat doğdu bende. İşte bu Murat neydi soyadı? Bir dakika hemen size söylüyorum. Murat Oral var, genel sekreter. Ben onunla konuştum bu sabah. Onun söylediklerini aktardım biraz önce size. Şimdi gelelim bu şey konusuna, THY'nin yarı ortaklığı TEC konusuna, Pratt Whitney ile ortaklığı olan TEC konusunda. TEC'de biliyorsunuz 4 Aralık'ta grev başlayacak. Ama grev öncesi işveren bir hamle yaparak yarın saat 11'de, yani bu şeyi izlediğiniz süre içinde, yani zamanında izlemeye başladığınız sıralarda bu bir görüşme masasında olacaklar. Umarım oradan bir şey çıkar, sonuç çıkar. Çünkü çalışanlar da haklı ya. Yani hem de sonuna kadar haklı ya. Şu kadar 1 milyar dolar şey yaptık diyorsunuz, kar yaptık diyorsunuz. Ama ortada kar yok yani. Personele verirken veya o teknisyene verirken elinizde hep akrep var ya, yapmayın şunu. Şimdi bu konuyu burada noktalıyorum. Bir başka konuya geçeyim. Hatırlarsanız geçen hafta bir pilottan bahsetmiştim. Bu motosiklet kazası yapan pilottan. Bu pilot Instagram hesabını da kapatmış. Az önce kontrol ettim. Benim ona yazdığım mesajları okumuş ama hemen Instagram'ı kapatmış. Ben de önce beni engelledi zannettim ama kapatmış. Şimdi hani birazdan anlatacağım konuların sahipleri o kadar bana çok bilgi aktarmaya başladılar ki ben ağzım açık kalıyor. Yani şu bahsettiğim pilottan bahsediyorlar. Bahsettiğim olaylardan dem vuruyorlar. Bu adam işine devam ederken biz neden atıldık diye soruyorlar haklı olarak. Dolayısıyla ben de soruyorum. Senin koruyucu meleğin kim? Şu dayın mı? Yani ben biliyorum adını. Ama şu evraklar hani nasıl söyleyeyim sana? Seninle ilgili olan olaylarla ilgili yapılan alınan kararlarla ilgili evraklar elime gelsin. Ondan sonra iyi bir video çekeceğiz. İnsanlar seni tanısınlar. Evet. Şimdi bu pilottan iyi ki bahsetmişim. Çünkü yağmur gibi bilgiler geliyor ve ben de açıkçası mutlu oluyorum. Böyle alçaklar, böyle kahpeler o kurumda yaşamasınlar. Şimdi gelelim ana konumuza. Ana konumuz ne? Türk Hava Yolları'nda kabin memurlarına karşı inanılmaz bir nasıl söyleyeyim, işten çıkarma furyası var. Yani geçen haftalarda 8 kişi haber olmuştu. Bu hafta da var. Şimdi onlardan bir iki örnek okuyacağım size. Diyor ki Ali Bey merhaba diyor. İşte artık şaşırma duygumu dahi kaybettim diyor. Yani Öyle bir noktaya gelmiş ki insanlar şaşırma duygusunu bile kaybetmiş. Bak ne diyor. Bir arkadaşım boş gününde aranarak size bir şey danışacağız diye Florya'ya çağrılmış. Eline uzatılan kağıdı imzalayan iş akdinin feshedildiği denmiş. Yani iş akdi feshedilmiş. Bu arkadaş daha 3 ay önce amir yapılmış ve ayrıca ilk One Team'e seçilen kişi performans yetersizliğinden işten çıkarılmış. Ya arkadaşlar, yani Türk Hava Yolları'nın insan kaynaklarında çalışanlar, size sesleniyorum. Siz insanların aklıyla dalga mı geçiyorsunuz? Yani reisin bundan haberi var mı açıkçası? Yok. Bak şimdi daha neler var. Gerekçe performans yetersizliği. Neye göre? Kim bunun performansını ölçtü? Yani insanlar ne hayatında bir rapor almış, ne işte bir disiplin kovuşturmasına maruz kalmış. Hiçbir şey yok. Yani böyle bir şey varsa zaten siz amir yapmazsınız. Siz one team'e seçmezsiniz bu arkadaşı. Niye böyle yaptınız? Haberi yok kimsenin. Yani belki bir ihbar geldi. Belki işte kabin içindeki ajanlardan bir ses kaydı geldi. Yani artık böyle şeylere ben şaşırmıyorum ama size şaşırıyorum açıkçası. Yani eften püften konularla bir insanın hayalleriyle, hayatıyla oynamanıza, yani akla, hayale, izana uymuyor yani. Bu nasıl bir yani işverenliktir, ne bileyim işte yöneticiliktir, ne bileyim işte insan kaynakları uzmanı olmaktır. Yani bir sürü sayabilirsen. Neyse, dava açma demişler ona. Aldığın tazminatını da hemen verelim demişler. Seni Ajet'e gönderelim demişler. Bu Ajet de moda oldu ha. Bak birazdan bir tane daha size onunla ilgili bir şey vereceğim. Siz söyleyin. Bir örnek vereceğim. O örnekte de göreceksiniz ki işler çok daha böyle, çok daha boyutu farklı yani. Bir bak, ben şimdi okuyorum şimdi size. Ali Bey, ben işte şu dönemin kabin memuruydum. 3 yıl kadar önce Ajet Operasyonu Ankara'ya Base'de görev aldım. Ankara Base'de kapatıldığı için İstanbul'da görev almaya başladım. Temmuz ayında, yani Ağustos 28'de geçen 23 günlük, yani bir yıllık süreçte 23 günlük raporunuz var, iş akdiniz feshedildi dediler. Herhangi bir uyarı, herhangi bir savunma, herhangi bir ne bileyim Nasıl derler? Yani süreçle ilgili kadına bilgi verilmiyor. Ankara'dan İstanbul'a geldikten sonra İkale yoluyla ayrılıyorum. İmzaladım kağıtları. Yani 4 aydır da işsizim. Mülakatlara, Ajet mülakatlarına gittim. Dava eden işsizlik maaşı alan arkadaşlarım da vardı salonda ve hiçbirimiz alınmadık. Kimisi kilo ve ben İngilizce bahanesiyle elendim. İngilizce bilmiyor. Ya bu arkadaşlara siz nasıl şey yaparsınız ya? Sıfırdan elemanmış gibi, taze elemanmış gibi, acemi elemanmış gibi davranıyorsunuz ya. Ya nasıl bir ahlakınız var sizin ya? Şimdi diyor ki ben kıza söylemişler seni işte Ajet'te alalım diye. Yani acı tarafını söyleyeceğim birazdan size. Kıza seni Ajet'te görevlendirelim, bizi mahkemeye verme demişler. Kız da tabii mahkemeye vermiyormuş. Nasıl olsa denize düşen yılana sarılır hesabı var ya. O hesap demiş ki madem işsiz kalacağım mahkemeye vermeyeyim. Dolayısıyla ben gider Ajet'te zaten orada uçuyordum. THY'nin ekibi olarak orada uçuyordum. Tekrar uçmaya devam ederim diye düşünerek daha doğrusu gidiyor Ajet'te. Tabii o arada 30 günlük şey geçiyor, siz söyleyin. Yasal süre geçiyor. İşe iade davası açmak için 30 gün içinde dava etmeniz gerekiyor. İşte diğer işte mobbing konusunda, ne bileyim işte haksız yere işten atılma konusunda, ne bileyim işte fazla mesailer konusunda, bayram konusunda, işte bayramda çalıştım ben konusunda 5 yıl süre var. Ama bunda işe iade konusunda 30 gün süre var. Bu 30 günü yani oyalamayla geçiriyorlar. Sonra 30 gün geçti diye nasıl olsa işe almayacaklar. Randevu veriliyor Ajet'te, Anadolu Jet'te. Randevuya gidiyor kızlar. Sıfırdan işe başlıyormuş gibi. İşte boy, kilo, ondan sonra İngilizce, yani sanki Anadolu Jet'in Türk Hava Yolları'ndan farklı bir uygulaması varmış gibi. Bütün bunları sıfırdan yapıyorlar ve işte şundan işte sınıfta kaldın, bundan işte başarısız oldun, şundan işte şu eksiğim vardı diye kızları işe almıyorlar. Bak bu ikiyüzlülüktür. Bu insanların duygusuyla oynamaktır. Bu psikolojisiyle oynamaktır. Bu hayatıyla oynamaktır çocukların. Ya bu çocukların yani kim bilir ne hayalleri vardı ya. Siz niye hayallerini öldürüyorsunuz insanların? Dolayısıyla şimdi okumaya devam ediyorum. Yani dava edenler başvuru, evet ben de biliyorum bunu. Dava ederseniz Anadolu Jet veya Türk Hava Yolları'nın herhangi bir iştirakinde işe giremiyorsunuz. Önce davanızı çekin, sonra işte sizi işe almakla ilgili sizinle görüşebiliriz. Yani bu normal prosedürlere göre. Ama bir de Burada şu sorun var. Bu çocuklar kendi başına Anadolu Jet'e başvurmuyorlar. Siz diyorsunuz ki biz sizi orada istihdam edeceğiz. Bizi mahkemeye verme diyorsunuz. Ama tutup da sonra geliyorsunuz çocukların kim bilir aranızda ne konuşmalar geçiyor. Ben hani müneccim değilim. Bu konularla ilgili yorum yapmayacağım. Ama başarısız oldun demeniz bana inanılmaz derece bir kurgu olduğu gösteriliyor. Hem 30 günlük süre geçiyor hem de sıfırdan elemanmış gibi tekrar mülakatlara tabi tutuyorsunuz. Şimdi burada bir gariplik var. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi bu Ankara'dan bilmem ne diyor. İşte bu çok önemli değil. Daha önce benim karşılaştığım bir konu vardı. Ben de İlker Aycı zamanında bu konuya müdahil olmuştum. Yani daha doğrusu arkadaşlara inandığım için destek olmaya çalışmıştım. Bu Türk İş Doko'da bir gecede yılbaşında hatırlarsanız işten kovulan arkadaşlar vardı. Ben o konuda yani ne oluyor kardeşim demiştim yani. Yani yeni yıla girerken işsizsiniz demek yani garip değil mi demiştim. Neyse o konular geçti ama mahkeme süreçleri olmuştu. O mahkeme süreçlerini çocuklar geri aldılar ve sonra tekrar Türk Hava Yolları'nda işe alındılar. Evet, şimdi gelelim asıl mevzumuzun, yani bu mevzunun iç acıtan tarafına. Bu arkadaşlar, bu uzman arkadaşlar mahkemeye verdirtmeyerek, yani ne diyor tam olarak, dur söyleyeceğim size şimdi. Mahkemeye verdirtmeyerek dur bakayım. Ali Bey avukatla görüştüm. Senin olayın biraz karmaşık. Beni dava ettirmeyerek o esnada iki uzman puan kazanmış. İşte çünkü herkes dava yoluna gidiyor. Ben hiçbir şey almadan tertemiz çıkmış oldum ya. O arada da ağlıyordum diyor kızımız. Dolayısıyla bu uzmanlar yani mahkemeye verdirtmeyerek çocukları puan kazanıyorlarmış. Ya yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Gerçekten yani eğer böyle bir şey yapıyorsanız size yazıklar olsun. Ya ben utandım şu oturduğum yerden sandalye ya bana dar geliyor şu an. Ama siz koltuklarınızda oturarak orada işte çoluk çocuğun ekmeğiyle oynuyorsunuz ya. Bu nasıl bir ahlaktır ya?
Ya vallahi billahi yani dilime öyle şeyler geliyor ki ama kendimi otokontrol yaparak frenliyorum. Bakın, çocukların ekmeğiyle eften püften olaylarla ilgilenmeyin. Yani daha doğrusu yani ekmeğinden etmeyin çocukları ya. Niye böyle bir karar veriyorsunuz ki? Kim bunun karar vericisi? İnsan Kaynakları Başkanı mı? Yönetim Kurulu Başkanı mı? Genel Müdür Yardımcıları mı? Yani şu bu milletvekili mi? Ya veya o çocukların yerine başkalarının, yani arkadaş ya vallahi billahi konuşmakta zorlanıyorum. Yani çünkü ağzıma o kadar çok laf geliyor ki. Ama lütfen birisi Cumhurbaşkanına bu şirkette olup biteni anlatsın. Cumhurbaşkanı pilotu mu, o anlatsın. Abdülkerim Çay mı, o anlatsın. Murat Şeker mi, o anlatsın. Ya arkadaş, nasıl vicdan sahibisiniz siz ya? Nasıl vicdan sahibisiniz? Bak, bir kez daha söylüyorum. Ben bu insanların hakkını buradan konuşmaya devam edeceğim. Siz ne yaparsanız yapın. Yani gökten elma toplasanız, yerden altın toplasanız, yine benim gözümde şu insanların gözyaşı kadar değeriniz yok. Yani insanlar ağlıyor ya. Ne kadar kötü bir şey. Siz Şehrazat konaklarında oturarak kendinizi bir şey mi zannediyorsunuz ya? Arkadaşlar, biz sizin ne halt yediğinizi çok iyi biliyoruz ya. Yani kimi Şehrazat konuklarında, kimi başka konaklarda evler almışlar. Orada oturarak bu insanlara yani yöneticilik yapmaya çalışıyorlar ya. Ha, size söylüyorum. Basın medyası. Öyle doğum günü kutlamakla olmuyor bu işler. Ahmet Bolat'a yağ yakmakla olmuyor. Ahmet Bolat'ın doğum gününü kutlamakla olmuyor bu işler. Azıcık biz olun. Azıcık onurunuz olsun. Azıcık insan olun ya. Azıcık soruşturma yapacak kabiliyetiniz olsun. Yalaya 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 diliniz nasıl bağladı ya. Yapmayın bunu. Hadi görüşürüz.